Ceylin! Ceylin! Ceylin kızım! Ne yaptın sen kurban olayım?
Peki Cabbar abi nasıl gidiyor burada yaşam?
Perişanız ya. Valla burada demir çürüğü pasta oluyor. Değil ki insan.
Güzel yaşamak isterdim. Güzel bir evimin olmasını isterdim. Her şeyi isterdim.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Kalk git lan!
Burada bir sürü okul çağında çocuk var. Onlara bir yardım etsek.
Cevap versene amına kodum.
Yeter!
Siktir olup gidin!
Yeter! Ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız ya?